Oğlum yani 2,5 milyonluk PC yandı anasını.
Yandı vallahi ya, yapacak bir şey.
Ama benim şekül sıfat. Ben bir hopluyorum şurada bak. <laughs> Bana bak bana. Lan.
Ben de çoban gibi bekliyorum.
Senin tipe bak. Ya ulan.
Yemin
Yani 2000 wattlık FSP Canon. Bravo.
Tebrikler. Bir anlık kalp krizi.
Harbiden.
Dedim ekran kartları yandı.
Allah'tan ekran kartlarına bir şey olmadı.
Oh, sistem çalışıyor.